Hello, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Hep böyle uzaktayken başlangıç yapıyordum. Bir de yakınayken başlangıç yapmak istedim. Bakalım nasıl çıkacak diye. Şimdi bunu böyle koyacağım ve videoya başlayacağım anlatmaya. Zaten konuşmak istediğim çok şey var. Konuşacağım hiç kimse yok tatildeyken. Evet, başladık bunu çektiğimize göre başlıyoruz artık. Hepiniz hoş geldiniz. Aa, şimdi öncelikle anlatacağım şey bugün bir T M C'yken nasıl kimya kazanılır? <laughs> Bir insan bunu neden yapar? Evet, bunu anlatacağım. Ve şu an normalde ödev yapmam lazım ama ben ödev yapmak yerine video çekmeyi tercih ettim her zamanki gibi. Saçlarımın nasıl iyi çıktığını bulmaya çalışıyorum ki. Olmadı. Böyle çık-, böyle konuşacağım. Aa, evet. Şöyle ki ben bir sene mezuna kalıp da kazandım üniversiteyi. Yani aslında daha önceki senelerde de kazanıyordum ama ah, acıklı müzik gelsin. Ezan okunuyor. Her neyse, ezan sesini çok da şey yapmıyorum. Allah'ım affet. Hmm, şöyle ki ben M F'den çalıştım on bir on ikinci sınıf. Sınava girdim ve beklediğim, hani kendimden beklediğim şey bu değildi. Dedim ki bir sene daha kal hani. Sonra herkes dedi ki T M'ye geç. Yüksek yaparsın. Matematiğin zaten iyi, edebiyatı fullersin, atarsın. Diyorum ki hukuk kazanacağım. Geçtim T M'ye, gittim dershaneye. Her şey çok güzel, mükemmel, ona on. Şey, Deniz böyle yapıyor bir şey çok iyiyse. Böyle. Yani her şey böyleydi hayatımda. Ama ondan sonra bir takım aksilikler oldu ve sınava çalışmamın neredeyse Kasım'dan Nisan'a kadar ki, hatta Mayıs'a kadar ki ayını çöp şekilde harcadım diyebilirim. Tam olarak böyle. Gerek arkadaşlık, gerekse aşk. Dı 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 dı. <laughs> Sonra hani çalışıyordum ama mesela Ekim'de çalışan sevgiyle Kasım'da çalışan sevgi asla aynı değildi ve hocalar hep diyordu ki hani temponuz düşecek ama Nisan Mayıs'ta düşsün, hani Kasım'da da salmayın yani diyorlardı. Haklılar. Neyse, sınav sonuçları açıklandı ve aslında T M puanım da kötü değildi ama hani bir hukukluk kadar da iyi değildi. Dedim ki M F'den yazacağım. Hani tercih dönemi işte herkes dershaneye koşar ya, sekiz yüz bindeki insan da koşar, hani ilk bindeki insan da koşuyor hani. Koşsunlar, <laughs> kimseyi kötülemek istemiyorum ama hani böyle zelzele, hocam ne yazacağım falan. Ben adam akıllı gittim. Hocam dedim hani ben şey M F'den tercih yapacağım, kimya yapacağım şu üniversiteler. Hoca dedi ki Sevgi sen T M'cisin. <laughs> Kendine gel dedi. Dedim zaten kendimdeyim, hani benim kafam net. Gidiyorum ben, yazdım. Aa, kuş geldi şu an.
Aa, acaba göstersem mi? Aa, üç tane geldiler ve üçü de gitti. Her neyse. Dediler ki hani yazma. Dedim ki yazacağım. Yazma, yazacağım, yazma, yazacağım. <laughs> Bir yazdım, kendi başımın dikine gittim. Bir dönem şey oldu. Hocam bana diyor ki işte bak T M'den bunlara buna gidebilirsin. Sözel'den bunlara bunlara gidebilirsin. Sen M F diyorsun. Dedim ki M F çünkü hani M F'den gideceğim. Yazdım. Yazma dönemi çok yakın bir arkadaşım vardı ki kendisi de M F'den çalışıyordu. O M F'den çalıştığı halde biz aynı puanı yaptık M F'den. Dedim hani gel gidelim ikimiz. Aynı, hemen neredeyse aynı liste yaptık. Yani onunla Antalya'daki hani sadece kendi dershanelerimiz değil, eski dershanelerimiz işte ne, Antalya'da yaşayanlar bilir mesela Antalya Lisesi. Oradaki rehberlik hocasına bile sorduk. Hani herkese sorduk. Çok çok benzer bir liste yapmıştık. Çok yakındı tercih listemiz. Hani diyorum ki Allah'ım hem en sevdiğim insanla gideceğim hem de hani aynı bölüm yani kimya gideceğim. Benim tüm tercih listem kimyaydı. Neyse tercihlerin gitmesine bir gün var. Tekrar dershaneye gittim. Hocam demiş işte bakın ben yazıyorum bunu. Hoca ki Sevgi gel hani dön kimyadan dön, olmaz sana kimya. Dedim olur hocam. O arkadaşım mesaj attı son anda, dedi ki bu hani kimyanın ım, sıralamasını da bilenler biliyor ya, genelde üç yüz binin <laughs> aşağısında oluyor. De dedi ki hani Sevgi benim babam üç yüz bini aşağısına bir mühendislik istedi, ben onu yazacağım. Dedim ki öyle mi? Ha, yaz. Yaz yani. Yaz gitsin. Orada biz zaten o arkadaşımla da ilk bozuşmayı aldık. Şu an kendisi hala onun hayatında olduğumu düşünüyorsa da hayatında değilim. Bir insan hayatında olmak demek de bu demek değil. Bununla. <laughs> Buradan da gömelim azıcık. İzliyorsa, izleyeceğini düşünmüyorum ama izliyorsa o kendini anlasın zaten. <laughs> Ses versin bir. Neyse. Yazdık böyle hani ben artık bekliyorum açıklansın. İlk üç tercihimin geleceğini düşünüyordum. Ankara, Ankara, Akdeniz. Hani en kötü diyorum ki Akdeniz'de kalacağım. Hatta son ana kadar Akdeniz'i en başa almayı bile düşünmüştüm. Sonra açıklandı ve yedinci sıradaki Eskişehir Teknik Üniversitesi. ESTÜ yani. ESTÜ geldi. Bu kadar. <laughs> Video aslında burada bitti. Ben şunları şey yapabilirim. Sınava tekrar hazırlanacaklar varsa şunu tavsiye ederim ki abi etrafınıza şu at gözlüğüyle bakın. Yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmayın. Hani tek gayeniz okumak olsun, anladınız mı ne bileyim. Her gün böyle salak salak on tane kitapla dershaneye gidip mezun senesi işte. Çıkışta kütüphaneye ona buna giden tayfa oluyor. O tayfa hiçbir şey yapamıyor. Başta ben de dahil yani hukuk diye gidiyordum her gün on kitap elimde. Ne kimya <laughs> yani.
Kimya yani. Hani kim kim kimden bir şey bekliyoruz? Gösteriş yapmayın. Kimseye şov yapmanızın alemi yok. Onun dışında hayatınızda bir ilişkiniz varsa sonlandırın. <laughs> Yoksa da hiç olmasın bence. Çünkü engel oluyor ya hani sevgiliyi o an boş ver, anladın mı? O an senin için önemli olan şey sınav değil. Sen sınav hani o üniversite gittiğinde annen de yanında gelmiyor, baban da yanına gelmiyor, sevgilin de yanında gelmiyor. Neden böyle bir salaklık yapıyorsun ki? Ben yaptım, siz yapmayın. <laughs> Ben yaptım, siz yapmayın yani. Başka en yakın arkadaşım da şu, benim dostum da o buydu Allah aşkına. Yok, en yakın arkadaş diye bir şey yok. Yani varsa da o sınav senesinde yok. Sınav senesinde en yakın arkadaşınız kitaplar olsun, kaleminiz olsun, sıfır beş ucunuz olsun, <laughs> anladınız mı hani? Başka bir şeye gerek yok bence. Bence öyle. Çünkü ben aslında yani belki de ben hep buna bağlıyorum açıkçası. Benim sınav kazanmama sebebim bir insan bence. Yani en azından hukuk kazanmama sebebim bence bir insan. Ha, hatta bir insan da değil. Benim mezun senemi mahveden iki insan vardı. İkisine de şu an çok teşekkür ederim. Bu videoyu bir şekilde izlersiniz inşallah. Çok mutluyum sayenizde Eskişehir'de. Çok teşekkür ederim. İyi ki hayatımı mahvettiniz. Öyle. Bundan sonraki videomuzun başlığı da şey olsun mu? Mezun senesi nasıl terk edildi? <laughs> Böyle bir şey istiyorsanız aşağı yazın. O zaman hem böyle daha şey konuşuruz. Bugünkü video bu kadar yani. Ben işte girdim, yapamadım. <laughs> Ama kimyayı neden istediğimi soracak olursanız da ben zaten bir önceki sene de bana kimya geliyordu. Ben yazmadım mı dedim. Kal. Ama that's all yani. <laughs> Bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı?